Başkanım geçmiş olsun. Benim kardeşim gelmiş.
Nasılsın ya?
Hoş geldin.
Nasılsın?
Oo, geçmiş olsun.
Aman yarabbim. Aman dur, dur. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir buçukta Uğur'u uyandırdım dedim müjde oğlum.
Estağfurullah. Onun yüreği.
Bizim ayı.
Geleceğim yani. Bekliyorum tabii.
Vel ahirin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle ya Rabbim. Bizi görünür
Oraya gideceğim. Ben e, sabah geleyim veya veya bir sabah geleyim yani.
Tamam başkanım.
Oturalım çay içelim.
Biz toplantı toplantı istemiyoruz. Toplantımız sensin. Hepimiz sensin.
Yahu kabul ediyorum da.
Tamam, yok, yok.
Bekledi, bekleyenler var.
Tamam başkanım. Ben de geleceğim zaten.
Senin için ölüme giderim.